Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çifti ani ve şok bir karara imza attılar. Ünlü çift oğulları Kurt Efe'nin eğitimi için İngiltere'ye yerleşme kararı aldı. Ekranların sevilen dizisi aileye veda etmeye hazırlanırken başrol oyuncusu Kıvanç Tatlıtuğ'un evliliğiyle ilgili iddialar gündemi sarsmıştı. Tatlıtuğ özel hayatıyla ilgili gündemde olmaya devam ediyor. Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Başak Dizer Tatlıtuğ'un oğulları Kurt Efe için sürpriz bir karar aldığı ortaya çıktı. Londra'ya taşınıyorlar. Hürriyet'in haberine göre ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Başak Dizer Tatlıtuğ, oğulları Kurt Efe'nin eğitimi için İngiltere'nin başkenti Londra'ya taşınma kararı aldı. 2022 yılında dünyaya gelen Kurt Efe'nin eğitimine önem veren Tatlıtuğ çifti benzer bir adım atan Bergüzar Korel Halit Ergenç çiftinden ilham almış. İstanbul'daki işleri devam etmesine rağmen ünlü çift Kurt Efe ile birlikte yılın büyük bir bölümünü Londra'da geçirecek. Geçtiğimiz hafta Başak Dizer Tatlıtuğ iş ortağı ve yakın arkadaşı Deniz Marşen ile birlikte Londra'da ev alışverişini yapmak üzere şehre gitti. Öğrendiğime göre Kıvanç Tatlıtuğ şu anda devam eden dizisinin bitmesinin ardından aileyle birlikte Londra'ya taşınacak. Ancak Kıvanç Tatlıtuğ çifti tamamen İstanbul'u terk etmiyor. İstanbul'daki evlerini ve düzenlerini koruyacaklarını belirten çift, yakın zamanda kreşe başlayacak olan Kurt Efe'nin eğitim hayatına Londra'da başlamasını istiyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.